Gayet güzel zaten izah edildi. Bugün Yunanistan'la olan olaylar Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili olaylar. Yani bu olay Büyük Orta Doğu Projesi, başlangıç enerji gibi görünen ama arkasından suya dayanan. Bakın Fırat ve Dicle'nin suyuna dayanan. Yani biz bunu sadece enerji görürsek, enerji geçici. Devletlerin ömrü binlerce yıl gibi olabiliyor. Yani şimdi sadece enerjiye gelmek bir şey ifade etmiyor. Dünya zaten küresel ısınma, efendim iklim değişikliği nedeniyle yenilenebilir enerjiye adımını atıyor ve her geçen gün buna dönüyor. Şimdi o zaman Yunanistan'la bizim sorunumuzun sebebi ne? Sebebi gayet açık. Büyük Orta Doğu Projesi. Eğer Türkiye efendim Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu Suriye'nin doğusunda olan bir bölgeye harekat icra ettiğinde Sayın Özçelik'in de belirttiği gibi planlanmış bir şekilde Yunanistan'ın kullanılması söz konusu olur. Şimdi deniyor ki yani Yunanistan'la biz eğer karşılıklı savaşmıyorsak, Amerika'da varsa işin içinde, Amerika gözükmeden Yunanistan'a yardım etme yeteneğine sahip. O nedir? O gayet açık. Bakın daha önce bunu izah ettim. Yunanistan'da 6 tane Patriot hava savunma sistemi, bir tane de S-300 var. Küçücük Yunanistan'da. Bizde biliyorsunuz 2 tane S-400 bataryası var. Yani inşallah biz de işte S-400'e yakın bataryalar üretme peşindeyiz ve üretiyoruz. Onda da bir sorun yok. Halkımız bazen yanlış anlıyor. Bizde başka hiçbir şey yok mu diye. Var. Biz de işte siperi efendim bir şekilde devreye koymaya çalışan ve bu konuda hızla çalışan bir ülkeyiz. Tedbirimiz var. Onu söylemek istemiyorum. Ama şimdi bakın Yunanistan'la bir savaş, bunu devamlı izah ettim. Dede Ağaç'ta tıkama mevzi olduğu için kara kuvvetlerimizi kullanmada sıkıntımız var. Geniş sahada kullanamıyoruz. En güçlü yanımız dedik ki hep kara kuvvetlerimiz ama en güçlü yanımızı kullanmaya mani olucu tedbirler aldılar. Bitti bu olay. Aldılar. Deniz kuvvetleri. Yine deniz kuvvetleri kullanmakta sıkıntımız var. İşte biraz evvel söylendiği gibi silahlandırılmamış adalar dahi silahlandırıldı.
Deniz kuvvetlerini bu adaların arasına koyup da yani bir hava hakimiyeti elde etmeden gönderdiğiniz takdirde deniz kuvvetlerimiz çok büyük zarar alır. Bunu gayet iyi biliyorlar. Şimdi gelelim hava kuvvetleri. İşte şimdi esas çatışma hava gücünde olacak. Bu hava gücünde olduğunda da gördüğünüz gibi devamlı surette Yunanistan'ın desteklenmesi söz konusu. İşte Rafale'lerin verilmesi, arkasından işte hali hazırda biz F-16'ları alıp almama konusunda belirli bir noktaya geldiğimize inanıyoruz. Ama öbür yanda Yunanistan'ın Blok 70 uçaklarını alması başladı. Yani Blok 70 uçakları biz 120 uçak civarında uçağı efendim Blok 70 seviyesine çıkarmayı, 80'i modernize edip 40'ını da doğrudan alım şeklinde. Ama Yunanistan ona nazaran F-16 sayısında da Blok 70 seviyesinde 122 uçak bir şekilde üretmiş olacak. Ve Rafale ve belki ileride efendim F-35 alırsa yani havada yavaş yavaş üstünlüğünü sağlayacak. Benim devam etmek istediğim husus şu, söylemek istediğim husus şu. Şimdi diyoruz ki buraya bu kadar Amerikan kuvvetleri geldi. Siz dediniz ki işte zaten 1117'yi efendim 1200 tane veriyor. Yunanistan'ın çeşitli yerlerinde kullanılacak. Efendim zırhlı personel taşıyıcı falan. Ondan sonra deniz kuvvetleri belirli efendim bir şekilde korunmaya alınıyor.
Evet.
Biraz evvel de bu yani diğer adalar konusu geçti. Tabii Girit'te de liman yapılıyor. Ne limanı? Efendim bu işte uçak gemilerinin dahi bakımlarının yapıldığı liman. Şimdi bu uçak gemisinin dahi korunması gerekmiyor mu? Orada limandaki gemilerin korunması gerekmiyor mu? Daha bakın Amerika devrede değil gibi gözüküyor. Amerika devrede. Yani biz Amerika'yla doğrudan savaşacağız. Bilfiil görünmediği halde. Oraya ne yaptı Amerika? Hani burada işte Girit, şurada. Şimdi burada bakın 8000 fitlik 4 tane dağ vardır. Ya bunları iyi bilmeden efendim harekatı yapamazsınız. Hava harekatını yapamazsınız. Bunların hepsinin üzerine bir defa radar koyacak. Radar koyacak, bizi gözleyecek, bu güneyini gözleyecek. Girit'in güneyini gözleyecek. Gelelim bu efendim işte 4 tane dağın üstüne de Patriot koyacak. Yani bakın şimdi Türkiye burada 5 tane hava alanı var. Yunanistan'la savaşıyorsanız bu hava alanları vurmanız lazım. Oraya gidecek uçakları bakın Amerikan patriotları önleyecek.
Efendim Atina'ya gidecek olanları gene Amerikan patriotları önleyecek. Yani uçak kullanmasa bile, yani şimdi bunu anlatmakta zorluk çekiyoruz. Yani Amerika buraya yerleştiği müddetçe kendi birliklerini korumak için kullanacağı hava savunma sistemleriyle bir defa bizi tehdit ediyor. Bunun yanı sıra elbette uçakları da kullanması söz konusu, kalkıp da suda üstündeki efendim uçaklarını vurduracak hali yok ya. Onları da şuraya kadar kullanır ve buraya kadar efendim bizim uçakları düşürmek için kullanır. Yani Amerika doğrudan devrede. Bu konumdayız biz. Şimdi onun için hep söylüyoruz. Bizim adımlarımız var. Yani elbette biz F-16 alamazsak da bir konuda kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Ama bu konuyu söylüyorum. Bu iş sadece enerji işi değil. Enerji işi, hadi ben size 100 yıl daha verdim. Sonraki 100 yıl, sonraki 100 yıl su yüzyılı. Suların çatışması, sularla ilgili çatışmalar. Niçin Etiyopya ile Mısır çatışıyor? Etiyopya'dan efendim sonra bir şekilde Etiyopya'da ayaklananlar oluyor. Ayaklananlar niçin oluyor? Etiyopya'da efendim yapılmış olan Etiyopya barajının suyu dolmasın diye. Mısır'ın çıkarttığı ayaklanmalar. Mısır diyor ki icap ederse savaşa girerim seni diyor. Yani düşünün, Etiyopya'nın bir barajı var. Bu Etiyopya Nil'in, Mavi Nil'in suyunu oraya dolduramıyor. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi buradaki Büyük Orta Doğu projesinde de Fırat ve Dicle'nin suyu. Olay bu. Onun için çatışma olacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri diyor ki eğer benim 50 bin 60 bin PKK, YPG'nin olduğu yere harekat yaparsan ben sana gönderirim Yunanistan'ı diyor. Olay bu kadar basit. Gönderir göndermez onu bilemem. Şu gün tabii ki sıkıntıda o da. Rusya'yı çünkü çökertmeye çalışıyorlar. Böyle bir şeyi ister mi? Ama Türkiye'nin dediğim gibi bakın Suriye'nin Fırat'ın doğusundaki 32 kilometreden bahsetmiyorum. Efendim bilfiil Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol çıkardığı bölgelere ve o bölgelerdeki PKK, YPG'ye harekat icra ederseniz umumi muhtemelen Yunanistan'ı kullanacak.